Bize de mi Lolo? Başkalarını kandırdığın gibi bizi de mi kandırmaya kalkışıyorsun? Başkalarını kandırabilirsin ama bizi kandıramazsın. Ben senin oyunlarını bilirim anlamlarında bir deyimdir. Bu sözün hikayesi şöyle. Adamın biri devlet büyüklerinden birine küfretmek suçundan mahkemeye düşmüş. Hapse girse ailesi zor durumda kalacakmış. Üstelik mahkemeye bakacak olan hakim, kadı, çok sert ve şiddetli cezalar veren biriymiş. Kendisini ziyarete gelen bir tanıdığına derdini dökmüş. Gelen şahıs çok akıllı biriymiş. Arkadaşına, "Sana öyle bir akıl vereceğim ki bunun sayesinde suçsuzluğun ispatlanacak" demiş. Mahkemelik adam şaşırmış. "Nasıl olur? Yalnız bir şartım var. Mahkemeden kurtulursan bana bir altın vereceksin." Adam çok sevinmiş. "Mahkemeden kurtulayım sana bir altın değil, 10 altın veririm" demiş. Arkadaşı, "Öyleyse sana dediğimi aynen yap. Hakim sana ne sorarsa sorsun, sen sadece Lolo diye cevap verecek, başka bir şey demeyeceksin" demiş. Mahkemelik adam buna pek aklı yatmamış. Ama yine de arkadaşının dediği gibi yapmaya karar vermiş. Mahkemeye çıkacağı gün gelmiş, mahkeme başlamış. Hakim ne sorarsa hepsine Lolo diyor, başka bir şey demiyormuş. Hakim adamı konuşturmaya çalışmış ama o hep Lolo lo diyormuş. Sonunda hakim adamın dilsiz olduğuna, konuşamadığına, konuşamayan bir insanın küfredemeyeceğine karar vermiş ve mahkemeyi bitirmiş. Adam beraat etmiş, kurtulmuş. Sevinç içinde adliyeden çıkmış. Karşısına kendisine akıl veren arkadaşı çıkmış. "Geçmiş olsun, ver bakalım benim altını" demiş. Adam hiç umursamadan yoluna devam etmiş, giderken "Lolo, Lolo" deyip uzaklaşmış. Akıl veren adam öfkelenmiş. "Bize de mi Lolo" diye bağırarak yakasına yapışmış.